Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, thummel hamdülillahi ve kefâ. Vessalatu vesselamu ala ibadihillezîne istafâ. Ve fî mukaddimetihim seyyiduna ve rasûluna'l Mustafa ellezî huve khâtemun nebiyyin ve imâmul muttaqîn ve habîbu rabbil âlemîn ve alâ âlihi ve ashabihi ve etbâihi ve ahbâbihi ve men tebi'ahum bi ihsânin ve iktefâhum bi îmânin ilâ yevmiddin. Rıdvanullahi teâlâ aleyhim ecmaîn. Geçen haftaki dersimizde cenaze namazı ile alakalı bölüme girmiştik. Tamamını bitirememiştik. Ee, bu hafta itibariyle inşallah geri kalan kısmını tamamlamış olalım ve o konuyu bitirmiş olalım. Cenaze namazının vaktiyle alakalı bir sınırlama var mı? Yoksa herhangi bir vakitte, istediğimiz vakitte kılabilir miyiz? Bu konudan bahsediyor ki daha önceki derslerimizde e, kerahat vakitleri bölümünde işlediğimiz üzere e, üç tane malum galiz kerahat vakti vardı. Bu üç kerahat vaktinde hiçbir namaz kılınamıyor e, demiştik. Bunlardan birincisi, tekrar hatırlayacak olursak, sabah güneş doğduktan yarım saat kırk beş dakika ihtiyat payını da katmak suretiyle kırk beş dakika içerisinde, aynı şekilde yine öğle vaktinin girmesine kırk beş dakika kala istiva vakti dediğimiz istiva vaktinden zeval vaktine kadar yine ihtiyat payını da hesaba katmak suretiyle kırk beş dakika, e, üçüncü kerahat vakti de akşam namazının vaktinin girmesine yine kırk beş dakika kala akşam vakti girinceye kadar bu üç vakit kerahat vakti, galiz kerahat vakti. Bu üç vakitte hiçbir namaz kılınamaz demiştik. Ee, burada da yine aynı şekilde inne salate külleha mekruhetun fil evkati selase. Ee, bu üç vakitte bütün namazlar cenaze namazı dahil mekruhtur. Yani cenaze namazını da aynı şekilde bu üç vaktin herhangi birine rastlatmamak lazım. Ee, kılmak mekruhtur. Fakat cenaze namazını lakin in sallev alel cenazeti fi hadihil evkat lem tecib lem tecib el iade. Fakat cenaze namazını farz edelim ki bu üç vakitten, yani bu kerahat vakitlerinden herhangi birinde kılmış oldular.
Bu durumda ne olur? Bu durumda iade gerekmez diyor. Evet, kılmak mekruhtur. Dikkat etmek lazım. Bu üç vakte rastlatmamak lazım. Ancak farz edelim ki böyle bir durum vuku buldu. Böyle bir e, cenaze namazını bu kerahat vakitlerinden herhangi birinde kıldı. E, iadesi gerekmez. Yine sahih olmuş olur, geçerli olmuş olur diyor. E, tekrar bir daha kılmaya gerek yoktur. Ve izâ sallel imâmu min gayri tahâretin e'âdû. Cenaze namazı kılındı. Ancak daha sonra anlaşıldı ki imam cenaze namazını abdestsiz kıldırmış. Farkında olmadan abdestli olduğunu biliyordu. Ancak daha sonra farkında oldu ki ben abdestsizmişim. Abdest bozulmuş ancak unutmuşum vesaire. Bu durumda ne olur? Bu durumda tabii ki doğal olarak imamın abdesti bozulması halinde veya abdestsiz namaz kılması halinde cemaatin de namazı geçersiz olacaktır. Bu tabiidir. Çünkü cemaat imama tabidir. İmamın namazı geçerli olursa cemaatin namazı geçerli olur. Geçerli olmazsa e, aynı şekilde onun e, kaderi de cemaatin kaderi olmuş olacak yani. E, bu durumda eğer imamın abdestsiz kıldığı anlaşılırsa e'adü namazı tekrar iade ederler diyor. Çünkü li'ennehu la sıhhate leha bidûnit tahara. Tıpkı, tıpkı diğer namazlarda olduğu gibi cenaze namazını da abdestsiz kılmak sahih olmaz. Geçerli olmaz. Yani cenaze namazıdır, cenaze namazında rükû yoktur, secde yoktur vesaire, tam bir rükün e, eda edilerek kılınan bir namaz değildir vesaire diyerek cenaze namazını diğer namazlardan bu abdest meselesi hususunda ayırt edemeyiz. Abdest de aynı diğer namazlardan nasıl şartsa, temizlik nasıl şartsa, setre avret nasıl şartsa, kıbleye yönelmek nasıl şartsa, bu cenaze namazında da aynen bu şartlar geçerlidir diyor. فَاِذَا لَمْ تَصِحَّ صَلَاتُ الْاِمَامَ imam lem tesihha salatul kavm. Az önce de söylediğimiz gibi imamın namazı sahih olmayınca, geçerli olmayınca cemaatin de namazı geçerli olmayacaktır ve cenaze namazını tekrar edeceklerdir. فَأَمَّا اِذَا كَانَ الْاِمَامُ عَلَى طَهَارَةٍ وَالْقَوْمُ عَلَى غَيْرِ طَهَارَةٍ جَازَتْ صَلَاةُ الْاِمَامِ دُونَ صَلَاةِ الْقَوْمِ وَلَمْ يُعِيدُوا صَلَاةَ الْجَنَازَةِ لِأَنَّ صَلَاةَ الْاِمَامِ tenubu anil külli. Peki az önce söylediğimin tam tersini düşünelim. Yani imamın abdesti var, cemaatin abdesti yok. Cemaatte düşünün, yani belki bunun vuku e, olacak iş değildir ancak iki kişi, üç kişinin olduğunu düşünün cemaatte veya bir kişinin olduğunu düşünün. Bir kişi de olsa olur yani. E, bir kişi cemaat, önde de bir tane imam. Böyle namaz kıldılar. Daha sonra imamın abdesti olduğu ama ancak cemaatin abdestsiz olduğu anlaşıldı. Bu durumda ne olur? Bu durumda imamın namazı geçerli olur.
cemaatin namazı geçersiz olur. Neden? Çünkü imam cemaate tabi değildir. Cemaat imama tabidir. İmamın namazı bozulursa cemaatin de bozulur. Ama cemaatin namazı bozulursa imamın namazı bozulmaz. Geçerli olur. Dolayısıyla burada cemaat olan, cemaat konumunda olan kişinin abdestsiz olduğu, e, abdestsiz bu namazı kıldığı anlaşılırsa e, sorun teşkil etmez diyor. Çünkü imamın namazı burada geçerlidir. E, yerine geçer. Yani tekrar namazın iadesi gerekmez. Ha burada ne anlaşılıyor? Buradan şu anlaşılıyor. Bir kişiyle dahi olsa cenaze namazı kılınabilir. Yani cenaze namazı için e, cemaatin adedi şart değildir. Cuma'da olduğu gibi böyle bir şart yoktur. Cuma'da böyle bir adet şartı var, sayı şartı var. Ancak cenaze namazında bir kişi dahi olsa o namazı kılarsa cenaze namazı kılınmış sayılır. E, herhangi bir problem teşkil etmez. وَلَوْ صَلَّوْا عَلَى الْمَيِّتِ ثُمَّ عَلِمُوا أَنَّهُمْ لَمْ يَغْسِلُوهَا فَهَذَا عَلَى وُجُوهِ. Meyyit üzerine, ölü üzerine namaz kıldılar. Cenaze namazı kıldılar. Sonra ölüyü yıkamadıkları anlaşıldı. Öyle bir yanlışlık oldu. Yanlış bir anlaşılma oldu. Bir taraftan haber geldi ki ölü yıkandı ama halbuki yıkanmamış ölü. Daha sonra yıkandığı düşünülerek, bilinerek cenaze namazı kılınıyor. Cenaze namazı kılındıktan sonra daha sonra bunun yıkanmadığı anlaşılıyor. Bu durumda ne yapılır? Nasıl hareket edilir? Bunun birkaç bölümü vardır, birkaç kısmı vardır, birkaç alternatifi vardır. Birincisi diyor ki İn zekeru kable en yudfen yusel ve tuadu salah. Eğer defnetmeden önce, cenazeyi defnetmeden önce, kabre koymadan önce eğer bunu hatırlar, bunu bilirlerse, bunun farkında olurlarsa ne yapılır? Nasıl hareket edilir? Yıkanır, gusledilir, sonra tekrar bir daha cenaze namazı kılınır. Çünkü لِأَنَّ غُسْلَ الْمَيِّتِ şartu cevazi salat. Ölünün yıkanmış olması namazın caiz olmasının şartıdır. Şimdi normalde cenaze namazı kılınmış. Kılındıktan sonra yıkanmadığı anlaşılmış. Ne diyoruz biz burada? Defnedilmeden önce bunun farkında olunursa gusledilsin, yıkansın, sonra tekrar ikinci bir defa daha namazı kılınsın. Çünkü ilk başta kıldıkları namaz geçersizdir. Neden? Çünkü ilk başta gusülsüz namaz kılmışlardır. Yani ölüyü gusletmeden namaz kılmışlardır. Halbuki namazın şartı nedir? Sıhhatinin şartı, cevazının şartı gusledilmiş ölünün yıkanması. Ölü gusledilmeden yıkanırsa, cenaze namazı kılınırsa o cenaze namazı geçersiz olacaktır. Evvela gusül, sonra cenaze namazı. Bu sıraya riayet etmek lazım. Riayet edilmediği takdirde cenaze namazı geçerli olmaz. Ve in zekeru ba'de ma definuhu ve ehalu turabe aleyhi ve sevvevel kabra fe innehu la yunbeşel yunbeşul kabru.
Eğer cenazeyi defnettikler, defnettikten sonra, toprağı üzerine attıktan sonra, üzerini tesviye ettikten sonra anlaşılırsa ki bu cenaze yıkanmamış, gusledilmemiş. Ne olur? Bu durumda diyor kabir tekrar açılmaz. Kabir tekrar açılmaz çünkü kabir defnedildikten sonra bir daha bazı hususlar dışında bir daha açılması caiz değildir. Peki bu durumda bu durumda cenaze namazı kılınır mı? Zaten cenaze namazı kılınmış. Tekrar defnedildikten sonra bir daha cenaze namazı, kabirde cenaze namazı kılınmaz. Neden? Çünkü bir daha cenaze namazının kılınmasının bir anlamı yok. Çünkü gusledilmemiş. Gusledilmedikten sonra, yıkanmadıktan sonra e, tekrar cenaze namazı kılındığı takdirde yine geçersiz olacaktır. Çünkü az önce söylediğimiz gibi yıkanmadıktan sonra her kılınan cenaze namazı geçersiz olacaktır, caiz olmayacaktır, sahih olmayacaktır. Dolayısıyla ikinci bir defada kabirde namaz kılmanın bir anlamı yok. فَاَمَّا اِذَا لَمْ يُهِيلُ عَلَيْهِ التُّرَابِ Ama kabre konuldu, toprak üzerine atılmadı. Bu durumda, bu haldeyken bunun farkına varılsa o zaman toprak üzerine atılmadığından dolayı kabirden çıkartılır, yıkanır ve tekrar cenaze namazı ikinci defa daha iade edilir ve o şekilde tekrar defnedilir diyor. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buradaki e, kabir kabirde cenaze namazı kılınır mı meselesine delil olarak, yani bir kişi e, kabirde defnedildikten sonra bunun cenaze namazı kabrinin yanında kılınır mı? Bunun cevazına delil olarak, mesned olarak Efendimizin Buhari başta olmak üzere birçok hadiste rivayet edilen e, bir e, yaptığı bir fiil naklediliyor. E, mescitte, Efendimizin mescidinde bir e, kadın veyahut da bir erkek, iki rivayet geliyor, hizmetçilik yapıyordu. Yani mescidi düzenliyor, süpürüyor, sağa solu tertip ediyor vesaire. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, etrafta göremeyince onu, birkaç gün geçince böyle göremeyince e, soruyor nerede falanca diye. E, diyorlar ki biz onu defnettik. Öldü, biz onu defnettik. Bana niye haber vermediniz? Efela kuntum âzentumûnî bihi. Bi. Bana haber vermeli değil miydiniz? Efendimiz onlara tabiri caizse bu konuda ikaz ediyor. Niye haber vermediniz bana? İşte işin var, gücün var, milletle uğraşıyorsun vesaire, yoğunsun vesaire şeklinde bir takım ifadeler de kullanılıyor. Efendimiz bunun üzerine gidiyor. Kabrini düllûni ala kabrihi, bana kabrini gösterin diyor ve gidiyor kabri üzerine tekrar bir daha namaz kılıyor.
Bu nedir? Bu kabir üzerine tek namaz kılınabilmenin cevazına mesnettir, delildir. Yani böyle bir durumda cenaze namazının kılınmadığı anlaşılırsa kabire gidilip kabirde namaz kılınabilir diyor. Evet. Tabi burada وَاَمَّا اِذَا نَسُوا الصَّلَاةَ عَلَى الْمَيِّتِ بَعْدَ الْغَسْلِ yıkam, yıkandıktan sonra, yani ölü yıkanıyor ancak cenaze namazı kılınmadan defnediliyor. Cenaze namazı unutuluyor artık. O arada neler oluyor ona girmeye gerek yok. Bir sebepten dolayı cenaze namazı kılınmıyor ve defnediliyor. فَتَذَكَّرُوا بَعْدَ defni, definden sonra anlaşılıyor ki cenaze namazı kılınmamış. فَاِنْ كَانَ قَبْلَ مُضِيِّ ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ, eğer üç gün geçmeden bu hatırlanacak olursa yusalla alel kabri. Gidilir kabirde cenaze namazı kılınır. Yani burada üç gün ifadesi kullanılıyor. Üç gün geçmeden bu hatırlanacak olursa, bunun farkına varılırsa gidilir kabri başında cenaze namazı kılınır. E delil olarak işte az önce söylediğim Efendimizin bu uygulaması. Efendimiz gitmiştir, bizatihi kabrinin başında cenaze namazı kılmıştır. Burada da bunu kayıt olarak getiriyor özellikle üç gün geçmeden bunun farkına varılması lazım. Farklı ibarelerde, farklı fıkıh kitaplarında e, bir takım fukaha üç gün kaydını getirmezler. Derler ki e, ölü dağılmadan, parçalanmadan, şişmeden vesaire bunun farkına varılırsa olabilir diyor. Yani illa üç gün şartı da burada aranmaz diyor. Evet, bu kitapta cenaze namazı ile alakalı bölüm bu kadar. Burada bitmiş oldu. Ancak cenaze namazı ile alakalı e, burada geçmeyen, bu kitabın konu edinmediği ancak farklı e, mekanlarda, zamanlarda bize sorulan cenaze ile alakalı sorulan bir takım sorular var. Onları da inşallah cevaplandırmış olalım. Bu konuyu bitirmiş olalım. Ee, ana babasından birini öldürenin cenaze namazı kılınır mı soruluyor. Ana babasından herhangi birini öldüren kişinin cenaze namazı kılınmaz. İntihar edenin cenaze namazı kılınır mı? İntihar edenin cenaze namazı kılınmaz diye genelde bilinir. Ancak Hanefi mezhebine göre intihar edenin cenaze namazı Ebu Yusuf'un muhalefeti olmasına rağmen Hanefi mezhebine tercih edilen görüş cenaze namazı kılınır intihar edenin. Çünkü evet, intihar etmek haddi zatında büyük günahtır. Ancak e, kişinin hangi haleti ruhiye içerisinde intihar ettiği bilinmez. Belki aklı başında değildir. Belki o an öyle bir muzdarip bir hali vardır ki mükellefiyet ondan düşmüş olabilir, mesul olmamış olabilir. O konuda bizim bilgimiz olamayacağı için e, cenaze namazı intihar edenin kılınabilir.
Ee, bir diğer husus, e, ölen kocanın cenazesini kadın yıkayabilir mi? Veyahut da tam tersi, ölen kadının cenazesini kocası yıkayabilir mi? Burası önemli bir detayı e, aslında bünyesinde barındıran bir meseledir. E, ölen eğer koca ise, ölen eğer koca ise hanımı, eşi onu yıkayabilir. Eğer ölen hanımsa kocası onu yıkayamaz. Neden? Çok önemli bir detay. Çizgi.
Nikah düşmüş oluyor.
Evet. Çünkü ölümle beraber nikah direkt bitmiş olur. Fesh olmuş olur. Bu durumda ne olur? Yabancı bireyler haline gelir. Nikah bitince ölümle beraber yabancı bireyler haline gelir. Peki yabancı bireyler haline geldiği halde neden kadın kocasını yıkayabiliyor da koca kadın yıkayamıyor? Çünkü kadının iddet bekleme meselesi vardır. Ama kocanın iddet bekleme meselesi yoktur. İddet içerisinde, iddet henüz bitmeden kadının koca ile cüz'i dahi olsa bir bağı devam etmektedir. Bu bağ devam ettiği için henüz tamamen yüzde yüz bir kopma ve ayrılma olmadığı için kadın kocasını yıkayabilir. Ancak kocanın böyle bir iddet bekleme durumu olmadığı için kocanın direkt ölümle beraber, hanımının ölmesiyle beraber kendisinin iddet bekleme durumu olmadığı için direkt yüzde yüz bağlar kopar. Dolayısıyla yabancı namahrem halini almış olacağı için koca hanımını yıkayamaz öldükten sonra. Bir diğer husus, kabristan e, nakletmek caiz midir? Kabirdeki birisini tutup başka bir yere almak caiz midir? Genel prensip olarak, genel usul olarak kabirdeki birisini başka bir yere nakletmek caiz değildir. Çünkü o kabir artık onun yeri olmuştur, onun asıl vatanı olmuştur tabiri caizse. Orada onu rahatsız edip başka bir yere nakletmek caiz değildir. Kabristanlığı özel olarak ne kadar eski olursa olsun, ister bin yıl olsun fark etmez, o haliyle muhafaza etmek lazım. Ancak bazı hususlardan dolayı nakledilmeye cevaz verilir. İşte ne gibi? E, kabirden su alma durumu, sel olma durumu vesaire olursa e, veyahut da e, kabirde diyelim, burası da önemli aslında, kabirde birisinin malı defnedilirken diyelim, orada birisinin bir parçası, bir malı unutulmuş kabirde. Bir eşyası unutulmuş. Daha sonra da hatırlıyorlar ki ya eşya unutulmuş orada. Buna cevaz veriliyor.
Çünkü İslam insanın mal e, hürmetine o kadar dikkat ediyor ki buna bile cevaz veriyor. Yani içerisinde eğer başka birine ait eşya unutulmuşsa o kişinin eşya e, mülk edinme e, hürriyeti ve hürmetine nazaran o oradaki o eşyayı alabilir, çıkarabilir. Bunun dışında e, başka tür yine mazeretler fıkıhta belirtiliyor. Bunlar olduktan sonra çıkarılabilir ama normal şartlarda e, öyle falanca yer daha güzeldir, ben oraya nakledeyim veya falanca yeri ben aile kabristanlığı yapacağım, ben oraya defnedeceğim, ben bunu da oraya alayım şeklinde böyle mazeretlerle kabir nakli caiz değildir. Bir diğer husus, e, tabutla kişinin gömülmesi caiz midir? Tabutla kişinin gömülmesi doğru değildir. Ancak e, kabirin yaş olması, rutubetli olması, fiziki şartların müsait olmamasından dolayı tabutla gömülmesine cevaz verilir. Ama bunun dışında herhangi bir mazeret olmadıktan sonra doğru değildir. Ama tabi böyle bir e, tabutla gömülme hali vuku bulunca da a, tabutla gömüldü, haram işlenildi vesaire böyle de denmez ama doğru görülmüyor e, Hanefi mezhebinde. E, bir diğer husus, kabirde yanlış tarafa konulduğu e, daha sonra anlaşılınca tekrar açılıp e, doğru tarafa koyulur mu? Biliyorsunuz ki kabirde kişi yüzü kıbleye dönecek şekilde sağ omuzu üzerine defnedilir. Yüzü kıbleye gelecek şekilde. Farz edelim ki yanlışlık oldu. Sol tarafa konulmuş, yüzü tam ters tarafa konulmuş veyahut da e, ayak ucuna kafası gelmiş vesaire. Böyle bir yanlışlık vuku bulursa e, defnedildikten sonra, toprak üzerine atıldıktan sonra artık daha kabir açılmaz. Çünkü kabrin açılması caiz değildir, nakledilmesi caiz değildir. Ancak bir takım fıkhi e, zorunluluklar vuku bulursa onlar da fıkıh kitaplarında bellidir. Onlar da sınırlıdır. Bu, bu mazeretler içerisinde dahil değildir. Evet. Bir diğer husus, e, ölü niye yıkanır diye soruyorlar. Ölü niye yıkanır? Şimdi insan hayattayken, yaşarken niye yıkanır veyahut da niye abdest alır? Abdest niye alır? Abdestsizlik vuku bulduğu için, namaz kılmak için. E, gusül niye alır? Cenabet olduğu için vesaire. Veyahut da bir tarafını veya elbiseyi niye yıkama zorunluluğu hisseder? Necaset bulaştığı için. Bu tip meselelerden dolayı hayatta olan kişi yıkanır. Ama ölü olan kişi niye yıkanır? Ölü olan kişinin niye yıkandığı meselesinde iki görüş belirtiyor ulema, ikiye ayrılıyor. Birinci kısımdaki ulema diyor ki, e, ölünün yıkanma sebebi abdestsizliktir. Çünkü kişi ölümle beraber mafsalları e, Rehavete kapıldığı için e, ne yapar? Gevşediği için abdestsizlik tıpkı uykuda nasıl kişi uyuduğu zaman abdesti bozuluyor. Abdest alması gereksin diyoruz. Aynı ölümle beraber aynı ona benzetiliyor. Ölümle beraber de bu abdestsizlik vuku bulduğu için tekrar abdest alsın. Abdestli bir şekilde e, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gitsin. Bu bir. İkinci görüşteki ulema diyorlar ki ölüm, ölümle beraber kişi necaset hükmünü alır diyor. İkinci kısımdaki kişiler necis olduğundan dolayı temizlenmesi için yıkanır diyor. Ancak bu görüş çok da muteber olmuyor. Çünkü Müslüman necaset olmuş olmaz, necis olmaz. Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ediliyor. Buhari'de de geçiyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh bir gün sokakta Efendimizle karşılaşıyor. Ancak Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın yıkanması gerekiyor. E, gusletmesi gerekiyor. Bir ara bir boşluğunu bulup Efendimizin yanından ayrılıyor. Daha sonra yıkanıyor, guslediyor, geliyor. Efendimiz soruyor ona neredeydin diyor. Efendimiz de diyor ki e, ya Resulallah işte temizlenmem gerekiyordu. Temiz değildim. Bundan dolayı gittim, temizlendim. O, o şekilde sizle beraber olmak istedim yani diyor. Efendimiz ne buyuruyor? Subhanallah diyor. İnnel mü'mine la yencüs. Mümin necis olmaz diyor. Dolayısıyla bu yıkanma meselesi kişinin bizatihi bedeninin necis olduğu, mümin olarak necis olduğu anlamına gelmez. Mümin hiçbir zaman necis olmaz, her zaman tahirdir. Her zaman mutahhirdir gerekirse ama e, necis olmaz. Ne olur? Manevi arınmadır gusül. Yani namaz kılmak için manevi bir arınmadır. Yoksa gusül etmesi gereken bir kişi oturup da bir başka biriyle konuşamaz, necistir vesaire, şuraya oturamaz, buraya gidemez. Böyle bir şey yok. Fiziki olarak necis olmaz. Manen burada bir yıkanması gereken bir husus var. Sadece o anlamda bir necistir. Yoksa e, necaset anlamında bir necislik yok. Ama müşrikler öyle değildir. Allah'a inkar eden müşrikler innemel müşrikûne neces. Müşrikler necestir. Pisliğin ta kendisidir diyor Cenab-ı Hak. Mümin asla ve asla böyle olamaz. Birinci görüş daha çok tercih ediliyor. Yani tıpkı uykuda olduğu gibi ölümle beraber abdestsizlik vuku bulur. Bununla beraber abdesti e, aldırılır. Abdest aldırılırken de hazır abdest aldırılıyor. En güzel, en mükemmel bir şekilde yani büyük boy abdest e, alınsın deniliyor. Bir diğer soru, e, diyelim dağda, bayırda, şurada, burada bir kişinin bir uzvunu buldunuz. Bir uzuv. E, Öldürülmüş de olabilir, öldürülmemiş de olabilir. Onu bilmiyorsunuz. Ama bir yerde bir ayak buldunuz veya bir gövde buldunuz, insan gövdesi. Buna cenaze namazı kılınır mı? Buna cenaze namazı kılınması için diyor fukaha, e, bulunan uzuv bir insanın yarısından çoğunu teşkil etmesi lazım. Yarısından çoğunu. Veyahut da yarısı olsa da kafasıyla beraber olması lazım. Yarısından çoğunu veya yarısı olsa da kafasıyla beraber bulunması lazım. Neden bunu söylüyorlar? Çünkü insanın e, icabında yarısı veya yarısından azı bulunabilir ama o insan yaşıyor olabilir. Yani ayakları komple kay- kaybetmiş olabilir ama o insan yaşıyor olabilir. Sen yaşayan birisine cenaze namazı kılmış olabilirsin. Ama kafayla beraber vücut bulunduğu zaman artık onun yaşama durumu olmayacağı için veya vücudunun yarısından çoğu bulunursa onun yaşama durumu olmayacağı için burada kesinlik bildirmek için bu anlamda böyle bir şart e, koşuluyor. Son soru olarak kişi e, bir başka birinin defnedildiği kabre defnedilebilir mi? Özellikle bu İstanbul'da böyle bir sorun olduğu için sürekli sorulan bir mesele. Yani bir mezara iki kişi konulabilir mi tabiri caizse? E, burada normal şartlarda bir mezar bir kişinin hakkıdır. Ancak yine zaruret vuku bulunca ez zarurat tubihul mahzurat. Zaruretler mahzurları mubah kılar. E, belli ölçüler çerçevesinde. Burada eğer İstanbul'daysanız ve defnedilecek bir yeri yoksa, özellikle maddi imkanında olmayanların İstanbul'dan mezar alması da çok fazla da kolay olmuyor. Böyle bir imkan yoksa bu durumda bir kişinin defnedildiği bir kabre, efendime söyleyeyim, ikinci bir kişi de defnedilebilir. E, onun kemikleri bir tarafa toplanır e, ve kenara bir yer ayırmak suretiyle o kişi de orada defnedilmiş olabilir. Evet, bir yıl boyunca e, takip ettiğimiz derslerde namaz bölümünü bitirmiş olduk. Hamdolsun. E, abdest ve taharet bölümüyle birlikte e, zekat bölümüne gelmiş olduk. Ancak e, bu dönem itibariyle derslerimiz e, Ramazan'ın da girmesiyle birlikte derslerimiz bitmiştir. İnşallah Ramazan'dan sonra, Eylül ayından sonra zekat bölümüyle birlikte derslere başlamış olacağız. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri anlatılanlarla müstefid olabilmeyi ve gayretlerimizi dünyada da ahirette de karşılıklarını görebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.